Selamlar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Doğan. Max Payne ikinin on dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Vlad'ın peşindeyiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son Mona'yı vurmuştu. Woden'ı da vurmuştu, tekerlekli sandalyede olan adamı. Woden'dı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bakalım Vlad'ı yakalayabilecek miyiz? on mermim var. Ve herhangi bir loot yok. Tamam.
Sucker! We can still kiss and make out, Max. It's good that the women are out of the way. They only complicate matters.
Take cover! He set off the bomb!
Kidding, of course.
The panic room! To the panic room! They're gonna blow!
dokuz mermi var. Oy. Fazla mermim de yok arkadaşlar. Açsam mı acaba burayı? Burada kaydettik. Yalnız var ya, Vlad her yere bomba döşemiş. Bu adamın peşinden gitmek pek kolay olmayacak arkadaşlar. Buradaki kapı da kapalı. O zaman buradan gideceğiz. Evet. Ulan geçilmiyor ki. Hoppala. Ben nasıl geçeceğim? Bir dakika şimdi. C'ye basınca da olmuyor. E takıldık kaldık arkadaşlar. Geçmesi lazım. Ama yok. Geçmiyor. Ne yapacağız, ne yapacağız? Allah Allah. Heh. Nihayet. Biri var burada. Ve
Cover me! No!
How do you like the fireworks?
Bu havai fişeği var ya. Göstereceğim sana o havai fişeği Vlad. Kaç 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 kaç, her yer yıkılıyor. Çabuk çabuk çabuk. Kaydedelim. Her yer yıkılıyor. Ne çok patlama var.
Hey, you!
Ne oluyor lan? Kim hey sen dedi. Allah belanı vermesin ya. Kaçamadım ki. El bombası attı adam. Mermiyi dolduralım.
Hey!
Oy. Sen nereden geldin lan? Adama bak. Aa, video çekerken bir arkadaş Naroah diye biri abone olmuş. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olsun. Burada bir kaydedelim sevgili arkadaşlar. İlerlemeye devam edelim.
Ah! What the fuck is wrong with you, Max? Why don't you just die? You hate life. You're miserable all the time. Afraid to enjoy yourself even a little. Face it, you might as well be dead already. Do yourself a favor.
Ulan senin
Give up!
senin hayatını kurtardım ben.
Hey!
İhanet etti. Nerede o diğeri? Sen geber lan. De geber deyip duruyorlar. Şu canı fullleyelim. Kaydettim oyunu. Nereye gitti bu Vlad ya? Asansörden kaçtı değil mi? Nereye kadar kaçacağım Vlad? Er ya da geç yakalayacağım seni. Oo. Biraz ağır yara aldım arkadaşlar.
İki kişilerdi. İyi bari baya baya ilaç veriyor oyun. Kaydettik. Ulan Vlad. Oradasın demek ha?
You should be glad, Max. I did you a favor. Finished off your revenge for you. The murderer of your loved ones is dead.
Sevdiğim insanların katili ha? Ulan Mona benim için o kadar şey yaptı.
You have wrecked my restaurant twice now. You can be so damn uncompromising, fanatical about these things, Max. One of these days, it's going to get you killed.
Düğmeye basmasın da. Oha. İyi vuruyor he. Vlad güçlü arkadaşlar. Adam iyi vuruyor. Bunda <laughs> ağır çekim kullanırım.
You should be glad, Max. I did you a favor. Finished off your revenge for you. The murderer of your loved ones is dead.
Çık lan oradan.
You have wrecked my restaurant twice now. You can be so damn uncompromising, fanatical about these things, Max. One of these days, it's going to get you killed.
Kaçma lan Vlad. Neredesin? Demek yukarı kaçtın ha?
Don't worry, Max. I haven't forgotten you. Everything all right down there?
Gel gel aşağı gel.
Did you know that the old man used to come up here all the time when he was still able to make the climb? Ooh, is this the way you want to play it, cop? You want to be a bad boy, Max? You think you can outsmart me?
Bakalım orası çöktüğünde ne yapacaksın Vlad?
Fuck! <laughs> Have no fear! Vlad is here!
Nerede lan bu? Göstersene kendini hadi. Uçlara ateş edeceğiz. Ha ne oldu?
<laughs> You thought you got me there, Max, didn't you?
Öl lan artık.
That was... Max, dearest of all my friends. I was supposed to be the hero.
Kesin öyledir. Evet. Vlad'ı geberttik arkadaşlar. Hainin cezası kesildi.
The past is a gaping hole. Your only chance is to turn around and face it. But it's like kissing the lips of your dead love. Darkness waiting in the hole of her mouth.
Mona ne oldu? Yaşıyor mu?
We are willing to suffer, to die for the things we care about, for love, for the right choices. Because of her, I had solved the case, my case, all of it. Who I am. It's gonna be all right.
Uh,
Aa, yaşıyor.
<laughs> God, I turned out to be such a damsel in distress.
İyi misin Mona?
She was dead. The bullet in her head had come to the end of its slow motion journey.
Stay sharp.
Nasıl yani?
We're going in. Go, go, go!
It is almost morning, waking up from the American dream.
Jesus.
My God, what the hell went on in here?
They are all dead.
Now, like all my loves, she is mine forever. She has brought me here to this moment of clarity, where time slows down and I choose to look back, to see myself. And in that act of seeing, I am reborn.
Down here, this way, there! Easy.
Oh my God. Got a live one here!
Detective Payne? He's still alive! We need a medic in here now! He's still alive!
Mona ne oldu peki?
I had a dream of my wife. She was dead, but it was all right.
Son. İleri oyun seçenekleri açıldı. Güzeldi arkadaşlar. Oyun gerçekten harika, güzel ama beni bilgilendirirseniz sevinirim yorumlarda. Mona yaşıyor mu, ölüyor mu? İnşallah yaşıyordur. iki bin üç yılına göre gerçekten çok güzel yapmışlar oyunu. Valla çocukluğumuzun oyunuydu arkadaşlar. Zaten bir sefer oynamıştım. Oynadıkça tekrardan hatırladım neyin ne olduğunu. Umarım nostalji anılarınızı canlandırabilmişimdir. Oynarken eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir sevgili arkadaşlar. Bir videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için, katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen takipte kalmayı, yorum yapmayı ve kanalıma ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda tekrar görüşmek ümidiyle takipte kalın. Hoşça kalın.